Glokom, halk arasında göz tansiyonu ve kara su hastalığı olarak bilinen göz hastalığımız, dünya nüfusunda milyonlarca kişinin körlüğüyle sonlanan, ciddiyet taşıyan bir rahatsızlıktır. İki ayrı tipi var. Biri gözün içindeki sıvının dolaşırken bir dirençle karşılaşması. Buna açık açılı glokom diyoruz ve çok yavaş bir seyir göstermektedir. Bu grup hastalarımız ancak göz kontrolleri sırasında erken tanı şansına sahiptir. O nedenle de özellikle 40 yaşı geçen hastalarda göz kontrollerinin üzerinde durma sebebimiz budur. Erken yakalanarak ileriye yönelik risklerini önlemek mümkündür. Diğer grup ise kapalı açılı kriz glokomu dediğimiz hastalarımız. Bunlar ani göz ağrısı, kızarıklık, bulanık görme, hatta sistemik bulantı ve kusma gibi şikayetlerle bize başvurabiliyorlar. Bu grup hastanın acil tedavisi saatler içinde söz konusudur. Böylece körlük önlenebilmektedir. Bir grup glokomda ise hiçbir şikayet olmadan sinsi bir şekilde göz sinirinin tahribatı söz konusu. Ki bunlar da göz içi sıvı dengesinde bir bozulma yok ama hastanın tansiyon, diyabet gibi sistemik hastalıklarla göz sinirinin dejenerasyonu söz konusu. Bunlara da normal tansiyonlu glokom diyoruz. Bu nedenle bu hastaların da ömür boyu sıkı takiplerle tedavileri gerekmektedir. Glokom riskini arttıran faktörleri özetlersek, ailesinde glokom olan hastaların 40'lı yaşlardan sonra düzenli takiplerini ısrarla üzerinde duruyoruz. Şeker hastalığı, sigara, sistemik tansiyonu yüksek olan hastalar, bazı yüksek kortizon tedavileri sonrası ve bazı travma geçiren gözler, sık üveit atakları yaşayan gözler risk grubu yükselen hastalarımızdır. Tanı sırasında muayeneler, göz tansiyonlarının sık takibi, görme alanı ve göz sinirinin şimdi çok güzel tomografik cihazlarla analizi önem taşımaktadır. Tedavileri uzun süreli takip istemektedir ama şu anda medikal hazırlanmış damlalarla uzun yıllar çok güzel kontrolde tutulabilen hastalarımız çoğunluktadır. Ama tedavi sırasında eğer dirençle karşılaşıyorsak lazer veya cerrahi uygulamaları söz konusudur. Glokom hastalarının bilinçli bir şekilde kendilerini ihmal etmeden tedavilere uymalarını ve de hekim kontrollerini aksatmamalarını tekrar üstüne basarak vurguluyorum.